Aşk lazım, sevme yürek lazım, günlerce gülmek lazım, elinden tutmak lazım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Alper Bey'le birlikteydiniz, yemek yediniz. Nasıl gidiyor yeni bir aşk?
Burası kebapçı.
Yeni bir aşkı erken açtınız.
Bunlar açık kalırsa görürsünüz. <laughs> Sevgili seyirciler, biz bu reklam ve böyle bantlar yayınlarken aramızda konuşuyoruz.
<laughs> Reklam arasında kavga etme.
Geçenlerde de açık kalmış. Diyorum ki sakın açık kalmasın <laughs> bunlar. Yani evet, neyse. Şimdi ne olmuş yani? Bunlar Tuana Türkay daha önce...
Evet, daha önce arkadaşım diye açıklamalar yapmıştı. Bu fotoğrafları maça gitmişti Tuana ve Potuk diye formasını giyip bu pozları vermişti ama sadece arkadaşız olarak söylemişti, arkadaş olduklarını söylemişti. Şimdi işte görüldüğü gibi Alper Bey ile birlikteler, yemek yiyorlar. Telefonda kapalıyken telefonda konuşuyormuş numarası yaparak <laughs> taksiye biniyor.
<laughs> Bu arada İbrahim Bey mesaj atmış.
Bak telefon kapalı.
Bana bak, kızıyor. Bana bak diyor. Yeter artık diyor. Ebru'nun diyor işte Ebru kadar taş <laughs> düşsün başına. O hesap diyor benim diyor. <laughs> İbrahim Bey ne yapayım?
<laughs> Ay.
Sinir, haksızlığa tahammül edemiyorum. Yapılacak bir şey yok. Şimdi
Evet, olay aydınlandı efendim. <laughs> Bu hesap benim diye İbrahim Tatlıses son noktayı koydu.
evet, İbrahim Bey son noktayı koydu.
Şaka yollu.
Şimdi Tuana Türkay daha önceden de Bursaspor'da oynayan bir futbolcuyla beraberdi seneler önce galiba. Sporcuları seviyor kız. Belki fizikleri iyi olsun diye de olabilir yani.
Evet.
Değil mi? Çok eskiden bir Bodrum, Bursa'da bir çocukla beraberdi.
Bursa.
Ben öyle hatırlıyorum.
Evet, hatırlamadım ben şimdi.
Bir ilişkisi vardı onun. Sonra Engin Akyürek'le ilişkisi olduğunu Engin Akyürek kendisi hiç açıklamadı da o hep ima etti ve resimler koydu.
Hı.
Onu o şekilde öğrendik. Sonrasında Rafet El Roman'la uyduruktan bir haber çıktı ama onun doğru olmadığını.
Evet. Rafet de yalanladı bunu. Tuana Türkay'la ilişkisi olduğunu ama Tuana Türkay da Alper Potuk'la ilişkisi olduğunu yalanlıyordu. Ama önceki akşam birlikte baş başa yemek yemişler. Ama şeydi, taktiği güzeldi. Telefon kapalıyken muhabirlerle <laughs> konuşmadan kaçmak için telefonda konuşuyormuş numarası yapıyor taksiye. Biniyor aynen.
Öyle mi yapıyor?
<laughs>
Ha, yani telefon mu kapalı mıymış?
Telefon kapalıyken ha diyor, evet burası kebapçı falan filan diye <laughs> şeye gidiyor.
Onu herkes yapıyor ya.
Taksi aynen.
Ya onda bir şey yok.
Çünkü yani sorularla muhatap olmamak için.
Yani şimdi çabuk bu takım değiştiriyor yalnız Tuana. Daha önceden de Bursaspor'un formasını giyiyordu. Şimdi Fenerbahçe'nin giymiş. Böyle taraftar kızar böyle şeylere. Kabul etmez.
Sercan Yıldırım, evet içeriden yani Sercan'la.
Sercan Yıldırım değil mi? Onunla beraberdi.
Hı hı.
O zaman da Bursaspor'un şeyini giyiyordu.
Evet.
Takım şeyini.
Şimdi formasını giyiyordu.
Fenerbahçe kabul etmez sonradan gelenleri falan.
Aynen.
Ona göre yani eğer taktı mı bu kalsın bari. <laughs> Daha sonra bir Galatasaray falan eniştemiz olursa değişmesin yani diyorum şeyler. Tuana Türkay'ı ben beğeniyorum. Güzel bir kız.
Evet, bu yılda çok iyi filmlerde oynadı.
Güzel bir kız fakat bir şekilde istediği yere gelemiyor.
Başarılı hem güzel.
Aslında ondan fiziken daha güzel olmayan birçok insan ondan daha iyi yerde. Ben onun yaşam tarzına.
Ama bu yılki performansı özellikle sinemada pek çok filmde oynadı.
Ama işte anlıyor musun? O starlaşamıyor yani bir şekilde.
Evet.
Aslında güzel bir kız.
Evet.
Bunun nedeni kendisinde araması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yoksa birçoğundan da güzel bence.